Öte yandan Kürdistan Özgürlük Devrimi'nin Şengal'e doğru esmesi Türk devleti, Irak ve Arap ırkçılarını korkutmaya başlamıştı. O dönem Ezidi Özgürlük ve Demokrasi Hareketi Şengal'de örgütlenmeye başlamıştı. DAEŞ çeteleri 3 Ağustos 2014 tarihinde Şengal'e yönelik kapsamlı bir saldırı başlatırken sayıları 18 bine ulaşan Irak polisi ve peşmergeler ağır silahları ile birlikte bölgeden çekildi. Yüz binlerce kadın, çocuk ve yaşlı adeta DAEŞ'e teslim edilmek istendi. Halk ellerindeki ferdi silahlarla direnmeye çalıştı. Ancak DAEŞ barbarlığı vahşice saldırıyordu. Yüz binler Şengal Dağı'na doğru sığınmaya başladı. Burada HPG, YJA Star güçleri tarafından korunan halk daha sonra YPG, YPJ'nin açtığı koridor ile Rojava'ya geçti. Şengal Dağı'na sığınamayanlar katledildi ya da kaçırılarak köleleştirildi. Zor ve çetin Şengal Dağı'ndaki ilerleyişte yüzlerce kişi de açlık ve susuzluktan hayatını kaybetti. Katledilen Ezidi sayısı halen bilinmiyor. Şu an tespit edilebilen 43 toplu mezar var Şengal'de. 6417 Ezidi DAEŞ çeteleri tarafından kaçırıldı. Bunların 3000'i Rakka, Münbiç ve Derazor'daki özgürlük hamleleriyle kurtarıldı. Ancak hala 3500 Kürt kadın ve çocuk çetelerin elinde esir bulunuyor.